İnsan verir, şimdi bildim. Can can meno söylerlerdi hem can nedir şimdi bildir.
Evet. Bastığını bitirsenize. Burada yok dedim.
Bu gibilerden akalim gönülüm ben şeyle nasi. Hayan nedir, inhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Bildim.
Hendesinde buldum bulan, bulmadım taştan da kalan. Canların kalbinde olan iranç verir, şimdi bindir. Bu gibilerden akalim gönlünün her şeyle hasin. Hayan nedir, inhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Hendesinde buldum
Eşlik etsene.
Bilmiyorum ki.
bulan,
Cello da eşlik et.
Cello şu an kılıfında.
bulmadım
Ben
<laughs> Ve
taştan da
sana
duyulmaz ki bir şey.
kalan.
çok güzel yaptılar.
Hani.
Bak bunu onda çalabiliyorsun.
Canların kalbinde olan iranç verir, şimdi bindir.